Oğlum bari şeyi almasaydı ya.
Lan.
Ayaküstü her şeyi aldı gitti.
Oğlum.
Evde birisi var. Ama hangi evde?
Watch out!
Ben basıyorum.
Lan ona sıktım ya.
Neyse mermi.
Lan. Yanımda adam var Akif, Akif çabuk.
Tam Burak. Geliyorum.
Akif öldüm. Akif, Akif.
Adam yukarıda mı?
Ben şu anda çatıda. Terasta.
Şimdi nerede Burak?
Akif. Orada ha. Tam benim ha öbür tarafta Akif.
Mark the location.
Geliyorum Burak.
Eğil.
Hayır, kim sıkıyor?
La gelsene. Eğil eğil.
Sıkan benim bak.
Ben öbürünü ben bir adam aldıydım. Oğlum. Akif.
Bekle geliyorum Burak, şunu da öldüreyim. Tamam geldim. Geldim geldim geldim. Aa, Kürşat kaldırıyorum sen.
Ben o adamı öldürüyordum. O adam yandan sıktı şimdi. Kit var mı kit?
Gelin çabuk Rozo'ya basıyoruz.
Watch out!
Çabuk Rozo'ya gidiyoruz. Haydi gidelim.
Oğlum mermi yok.
Haydi haydi haydi.
Oğlum hiç mermi yok.
Kaç lazım?
beş elli altı.
Gel vereyim altmış beş tane.
Aha burada bu. Daha dur az çok az varmış la otuz tane.
Kim attı oğlum bana? Siz mi attınız lan?
Sen at.
Akif at. Akif ver.
Kürşat kit neyi ver lan? Bir şey ver bari.
Al gel gel.
otuz mu?
Gel gel. Lan sana vermiyorum Burak gibi.
Bana sal Burak.
Anladım zaten. Ha, kit olan var mı kiti?
Yok bende bende başka.
Yok işte yok yok. Olsa dedim Allah Allah. Çocuğa bak da.
Kürşat çok, çok sinirlisin ya.
Kürşat yavaş yavaş. Video çekiyorum diyorum daha. Zorla diyor.
Akif.
Argo'da küfür sayılıyor mu be?
Burada adamlar var da.
Oğlum bandaja da razıyım olan var mı?
Nerede? Oğlum yok yok. Burak anlamıyorum, yok.
Vay yok yok.
Canım kardeşim yok benim.
Bandaja da razıyım. Olsa verecek mi?
Belki o Akif
Olsa da vermeyeceğim de yani yok.
olsa da vermeyeceğim.
Şaka şaka, ben sana vermez miyim? Aa birisi sıktı.
Evet sen bana verirsin. Ananı. Prestijin biri sıfır.
E, şurada bir yerden sıkıyor.
Watch out!
Çatışacak daha bro.
Bir bir mermim var.
Gördün mü adamı?
Bak şimdi adamları ne edeceğim. Adam nerede ki?
Aa birisi de şuradan iniyor. Gelin basıyoruz, haydi basıyoruz basıyoruz.
Lan.
O ne lan? R P G mermisi konuşuyor.
Ben burada adam mı gördüm, bana mı öyle?
Oğlum şeyde attı lan. M üç E bir A attı. Oha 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 botu vurdu bir tanesi.
Marked a location.
Bunları çabuk temizlememiz lazım ya.
Watch out!
Herkes aynı yerde durmaz.
R P G mermi var mı lan fazla?
Aa atayım Kürşat, gel attım.
Eyvallah. Aha ben de. Sakin.
Prestijin biri bana geliyor.
Lan burada burada burada. Lan gelin. Öldüm ya. Kürşat gelin benimle. Kürşat bekle, gel buraya gel. Buraya gel, buraya gel Kürşat. Kürşat gel. Kürşat, Kürşat gel buraya.
Lan oğlum ya.
Burak bana gel Burak.
Adamı bayılttım, adam da beni bayılttı.
Geliyorum.
Burak gel çabuk gel.
Oha.
Bana gelmen lazım. İlk bana gel, ben öleceğim. Evin arkasına gel şuraya.
Baygın sıkıntı yok hadi.
Adam nerede? Adam nerede?
Tamam sen gel bana gel. Adam
Adam nerede? Ben söyleyeyim.
Bak baygın baygın ben bayılttım da arkası geldi büyük ihtimal.
bayıldı bayıldı.
Lan.
Bak baygın.
Tamam sana bot sıkacak, sıkma sıkma.
Bak baygın dışarı çıkıyor.
Dokunma Burak, dokunma. Bekle dokunma.
He doğum.
Watch out! Watch out!
Beni al beni al beni al.
Al ben yukarıdan adamlar kesiyorum.
Hı. Oğlum beni niye bana diyorsun ya mal?
Burak bayılttım onu, sen kurtar kurtar.
Yoksa o da sorun. Sonunda falan sonunda kullandım.
Adamlar önümdeki yerde, ben basıyorum ya. Dayanamayacağım.
Neredeler?
Burada bir yerdeler.
Oğlum bayılttım diyorum daha hala burada bir yerdeydi diyorum.
Lan Kürşat bayıltmadın, adamlar kaçıyor kaçıyor.
Bayılttım öyle. Aynen şu tarafa doğru kaçtı işte. Arkadaşını bayılttım.
Kaldırıp kaçtılar adamı.
Ha bak onu bayılttım. O arkadaşına doğru gitti.
Watch out!
Arkadaş da onu kaldırdı tam.
Aha bak. Bekle. O tarafa doğru gittiler, ben gördüm dedim. Aha araba geldi. Eve gir, eve gir.
dokuz milimetre lazım lan.
Oğlum belim ağrıdı lan.
beş elli altı var mı? beş elli altı.
Adamın canı yok.
Burak beş elli altı var mı? Burak beş elli altı var mı? Lan oğlum.
Watch out!
Beni al, beni al.
O adama çok headshot attım ya.
Oğlum sağda sağda.
Watch out! Marked a location.
Oğlum beni alsanıza biriniz bana gelin lan.
Helal. Gel.
Kürşat çekil oradan. Teki şu köşeye gel.
Lan.
Orada patlatırlar. Gel gel gel.
beş elli altı yok mu? Burak beş elli altı.
Headshot yok bende, yok yok.
Hadi bir de birinci olursak çok güzel olacak. Kaç kiliniz var sizin?
Benim hasarım çok fazla.
Benim, benim iki kilim var.
Ama benim de bir ama benim hasarım fazla. Akif.
Tamam.
Benim hasarım bayağı fazla.
Kürşat kitin yoksa vereyim bir tane. Kürşat kitin varsa var mı yok mu? Cevap ver.
Yok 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 yok.
Gel vereyim. Aha attım buraya. Burada da şöyle üç dört kişi alırsak. Burak sende kaç kill var?
Ben
Kürşat sende kaç kill var?
dur da canıma bak.
Bir kill var ama benim Akif bende bir kill var ama şey benim hasarım fazla.
Böyle.
İnşallah alan olmamıştır. Benim işime çok yarayacak. Hem de aşırı yarayacak mı? Hadi alan olmamıştır ya. Çok güzel.
Irak. Irak'ta.
Alayım mı la bunu?
Arabayı getirin de gidelim haydi.
Lan Kürşat'ını ben aldım.
Mermisi olan var mı?
Arabayla gelsenize. Tamir kiti alırsanız tamir kiti bulun da arabayla gelin. Aa burada Toros var herhalde. Aynen Toros var. Çabuk şeye gitmemiz lazım bak. Şu sandıkların olduğu yerlere gidelim de çatışalım. Nereye gidelim? Orayı değil buraya gidelim.
Akif, Akif senin kaç killin var?
dokuz. İyi gidiyoruz. yirmi kill neyi yaparsak atarım ya.
Watch out!
Ya da fazla hasarımız olursa. Benzin bidonu bulursanız alın. Almamazlık etmeyin.
Buraya yine ya.
Arabadayken sıkabiliyor mu Burak onunla? Ağır silahla.
Ya hadi bozulma bir ya. Düzgünce yıkayalım. Biz gidelim de pusalım bakalım kim gelecek kim gelecek.
Marked a location.
Burada bırakalım sanki oyun kendisi bırakacak. Gidelim. Kapıları kapatın. Girdiğiniz kapıları kapatın. Şunu at. Şunu şunu. Aa buraya dokuz milimetre ve yedi altmış iki attım. Bir de üç x attım. Bak göstermeyin Kürşat, içeri gel. Kim sıktı? Bak sakın sıkmayın bunu. A W P çıkarsa salın. Bir bombaya gideriz de neyse. İnşallah atmazlar da gitme. Tam gelin gidiyoruz haydi.
Bari bırak la.
Çabuk gelin gelin. Dolaşalım da adam bulalım.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Kürşat bana M üç B bir şeyi ver mermisi.
Kürşat çabuk gel. Kürşat gidiyorum bak.
Bekle bekle.
Kürşat M üç B bir mermisi ver lan.
Bekle bir dakika.
Akif sende kaç tane var M üç B bir mermisi?
Yok hiç. He, M üç'e bir mi?
Kürşat.
O yirmi tane var Burak.
He. Oğlum bende hiç yok. Bir tane atarsın biraz.
Bendeki küllü var.
Tam on tane atarım ben. on tane.
Var ben.
Kürşat biraz mikrofonunu kıssana ya.
Tamam.
Oyun mikrofonu. Ya da ben kısayım şuradan bekle. Efekt, ses. Oğlum şöyle bir on iki neyi alsak şimdi çok güzel olur. Aşırı manyak olur. Aha. Aha gö Şurada.
Akif mermi. Mermi.
Al attım.
Akif mermi. Amanı.
Biriniz gelin bana da.
Arabayı arabadan uzaklaşalım. Arabadan uzaklaş. Ben kurtar.
İnşallah sağdakiler ölmez şu tarafı.
Watch out!
Burak sen kurtar direkt.
Lan ben bak.
Lan ana.
İlk önce bir kaldırırken insan bir cana bak. Yat ya kardeşim.
Helal Burak.
Aldım Akif.
O öldüyse tamam. Bak şuradan sıkanlar var tamam.
Akif abi bir tane atmışsın lan. Bir tane atmışsın.
Ne? Vallahi on tane. Aha dur bekle.
Eğil Akif eğil. Adamlar orada.
Gel Burak, yukarı çıkalım.
Akif sekiz x attı. Efendim. Tamam kapatıyorum üç dakikaya. Akif ben kapatacağım bu maçtan sonra. Oh, zaten belim ağrıdı oğlum. Hey Kürşat'a mı gidiyorsun?
Burak ne yapıyorsun?
Akif çok az var canı. Anı hani beni kurtar Akif bir. Bir beni kurtar oğlum.
Tamam oğlum bekle bir sakin.
Adamların
Aha buggy gitti solda.
bir tanesinin canı çok az. Bir tanesinin canını bayağı az attım. Kit lazım bana kit.
B kasta iki tane headshot aldım.
Burak çekil oradan.
Bende kit yok. Adama dalacağım ben onu.
Bak şurada bir yerde çatışma var.
Akif birisi geliyor.
Watch out!
Deminden buggy ile gördüm orada. Ee,
Lan. Akif bana kit lazım kit.
bekle. Kit mi lazım? Gel vereyim.
Adam Tokileri de biliyorsun değil mi yerini?
Watch out!
Bayılttım.
Yerini biliyor musun adam?
Aha işaretledim ya Burak. Gel atayım sana şey. Ne neredesin?
Enerji içeceği de lazım bana.
Tamam gel atayım diyorum. Gelmiyor. üç tane ağrı kesici attım. beş tane enerji içeceğim kaldı. Oo iyi denemeydi lan.
Geliyorum bekle.
Nereden sıktı o? Aha.
Geliyorum tez.
Marked a location.
Dur Akif geliyor hemen. Vay anasını ya.
Bana şey lazım ya. Sniper lazım. M dördü hem sniper hem taramalı. Vallahi.
Adam nerede?
Bak deminden şuradan sıktı en son. Aha fişek attı.
Watch out!
Yan yana durmuyor. Ben çekildim yanına.
Adamı gördüm.
Ben gör. Aha.
Lan. Lan bir şey oldu bu oyuna.
Bayılttım Kürşat.
Salak oyun ya. Allah'ım.
Burak kendi kendine.
Kürşat iyi izle. Hadi bak. Hadi tut onu. Ana nasıl kalktı? Adam yerini değiştirdiler.
Lan.
Helal lan Burak sana.
Lan almış mı adamı? M üç E bir'i aldım lan.
Tamam iyi. Aha alan bizde, onlar bize doğru gelecek Burak. Çok iyi. Yerimiz çok iyi. Burada kal.
Git yok anasını ya.
Lan gel atayım diyorum, gelmiyorsun Burak.
Git yok.
Değişik bir çocuksun ya. Seni çöze çözmek mesele.
Geliyorum. Geldim. Adamlar var mı şimdi?
O kadar enerji içeceği bıraktım, aldın mı? Ağrı kesici bıraktım daha doğrusu.
Aldım.
İyi.
Ağrı kesici. Üç tane bırak.
üç üç tane ağrı kesici bıraktım.
He biliyorum.
Tamam yerimiz iyi Burak, burada kalacağız. Göstermeden yer değiştir yani.
Hı? Adamlar şu anda nerede? Bir adamların yerini biliyor musun?
Bilmiyorum, en son bayılttığım şurada.
Watch out!
Ama bana bir M yirmi dört A W P neyi lazım? O kesin. Aha çıktı, açıkta birisi. Burak açıkta birisi. Çekilsen oradan.
Aha gördüm.
Sen o, çekil oradan bir çekil.
Gördüm.
Lan Burak başkası uzaktan sıkıyor bak.
Lan git de yok. Allah belanı ya.
Ya sana çekil diyorum.
Ha açık geldi. Lan nasıl ölmedi?
Yine de alırız. Ben bir tane daha güzel olur.
Akif o adam bir çıkar. Aa Akif otuz saniye lan kartı alsan ki ya da bitti oğlum. Tamam, zaten gidemem ki bile. Az önce sıkıyordu adam buralar. Şurada biri yatıyor herhalde karşımda. Akif çimende bir, bir şey var. Belki kutudur da. Aha.
Ne aha lan?
Şimdi.
Aha öldü. Arkamdan sıkan ne oldu acaba? O beni çok merak etti. Aha sıkıyor.
Ölürse şimdi. Ölür. Kusma Akif. Akif burası. Aha orada. Ağaçta ağaçta. Gördün mü? Orada adama bakıyordu. Akif.
Tam bakarsa baksın.
Orada orada al adamı al. Alan oradakini öldür be. Tamam teke tek alırsın.
İnşallah.
Şu sağdan çıkacak Akif. Kulübenin oradan.
Aynen büyük ihtimal oradan çıkacak.
Ha, oralardan çıkacak. Duvar, duvarın orada. Ha bak çıktı.
Lan sprey atsan alırsın ya. Akif en azından sprey atsan. Ta ağacın yanına at, arkasına at.
Güzel. üç bin üç yüz hasar yaklaşık. Aynen. Güzel. Tebrik ederim. Güzel maçtı.